Devyani yıllar sonra Sai sayesinde kocası Pulkit'i görüyor. Ashwini, Pulkit'i görünce mutlu olur ve nasıl olduğunu sorar, yıllar sonra geri dönmüştür. Ninad, Pulkit'e son yaptığı şeyi hatırlayıp hatırlamadığını sorar. Pulkit, her şeyi hatırladığını ve son sefer ne yanlış yaptıysa düzeltmek için geri döndüğünü söyler. Ninad, ona son seferden daha fazla işkence edeceğini söyler. Onkar, Devyani'nin evli olduğunu ve bir yerlerde kocası ve çocuklarıyla mutlu olduğunu öğrenince bağırır, neden buraya geldin diye sorar. Pulkit ona, Devyani ile görüşmeye geldiğini ve ondan önce Sai ile görüşeceğini söyler. Ninad, Sai ile neden görüşmek istediğini sorar, Saloni, Sai'yi nereden tanıdığını sorar. Bu sırada Sai, Devi'yi hazırlar ve iyi görünmediği ile ilgili şaka yapar. Devi üzülür. Sai çok güzel göründüğünü söyler ve ona mutluluklar diler. Pakhi içeri girer ve Bhavani'nin Devi'yi odadan çıkarmamasını açıkça emrettiğini söyler. Sai onu odasına getirir ve Devi'nin tören için oturamayacağını bilmesine rağmen onu tören için hazırlar. Devi, ondan hoşlanmadığını söyler ve Virat'ın arkasına gitmesini ister. Pakhi, bu saçmalıkları kimin öğrettiğini bildiği için durmasını ister. Devi ağlamaya başlar. Sai onu teselli eder ve Paki'ye, Devi'ye kötü davranmaya hakkı olmadığını, Devi'nin ailenin kızı olduğunu ve gelin olduklarını, ancak Devi'yi tören için hazırlamadığını söyler. Pakhi, başka ne istediğini sorar. Sai, ona cevap vermek istemediğini söyler. Pakhi, Bhavani'ye cevap vermesini isteyerek uzaklaşır. Bu sırada Pulkit, Bhavani'ye ve diğerlerine, Devi'nin burada kaldığını ve Sai'nin kendisine her şeyi anlattığı için şu anda akıl sağlığının yerinde olmadığını söyler. Saloni, Sai'yi nereden tanıdığını sorar. Pulkit ona, Sai'nin profesörü olduğunu söyler. Ninad, Sai'nin öğle yemeğine gittiği evin profesörü olup olmadığını sorar. Onkar, Sai'yi evine yalnız çağıranın onun olduğunu söyler. Pulkit, Devi hakkında konuşmak için Sai'yi eve çağırdığına söyler. Bhavani, Devi hakkında neden bilgi istediğini söyler. Bu sırada Pakhi aşağı iner ve Bhavani'ye Devi'nin Sai'nin odasında olduğunu söyler. Bhavani neden haber verdiğini sorar. Pakhi, Devi'yi odasına kilitlemesini kendisinin söylediğini söyler. Pulkit, bir annenin kızını sakladığını söyler. Onkar ve Ninad, Devi'nin akıl sağlığının onun yüzünden bozulduğunu ve evden çıkmazsa onu çöpe atacaklarını söyler.
Bhavani, Devi'nin zaten evli olduğunu söyler. Pulkit, Devi'nin kendisiyle evli olduğunu ve Sai'nin Devi'ye başka biriyle evlendiği yalanını söylediğini söyler. Saloni, Sai'nin büyük bir günah işlediğini söyler. Pulkit, iki gerçek aşığı yeniden bir araya getirmeye çalışarak bir günah işlediğini söyler. Onkar Pulkit'i tekrar tehdit eder. Pulkit, artık ondan korkmadığını çünkü onun zavallı hizmetkarı olmadığını, 10 yılda çok şey değiştiğini ama onların değişmediğini, kendisinin artık ünlü ve zengin insanlar arasında oturduğunu, Nagpur'un en iyi ve saygın doktoru Doktor Pulkit Deshpande ve ayrıca Sai'nin üniversite profesörü olduğunu söyler. Ashwini ve Shivani bunu duyunca gülümserler. Karishma, Mohit'e neler olduğunu bilip bilmediğini sorar. Mohit Karishma'ya Pulkit'in burada kaldığını bildiğini ama Devi ile evlendiğini bilmediğini söyler. Shivani, Bhavani'ye Devi ve Pulkit'i ayırmaya çalıştığını, Devi'nin kendini unuttuğunu ve Pulkit'i unutamadığını, iki sevgiliyi ayırdığını ve büyük bir günah işlediğini ve onları yeniden bir araya getirmesi gerektiğini söyler. Mansi, Shivani'nin iki sevgiliyi ayırmamaları gerektiği konusunda haklı olduğunu söyler. Bhavani, ikisinin de delirdiğini, evliliğin aynı statüdeki iki kişi arasında gerçekleştiğini ve Pulkit'in düşük statülü olduğunu söyler. Sai, Devi ile birlikte içeri girer ve Bhavani'ye neden böyle düşündüğünü sorar ve ona, Devi ve Pulkit birbirleri için mükemmel olduklarını söyler. Devi, Bhavani'nin öfkesini görünce korkar ve saklanır. Sai Devi'ye, kocasının onunla buluşmaya geldiğini söyler. Onkar tekrar bağırır. Shivani, karı kocayı ayırarak en büyük günahı işlediğini söyler. Bhavani, kızı için neyin daha iyi olduğunu bildiğini ve kızı hayatta kalana kadar, kızının hayatının kararlarını alacağını söyler. Sai Devi'ne hayatının kararlarını alamayacağını, Devi'nin artık yetişkin olduğunu ve kocası Pulkit Deshpande olduğunu söyler. Devi, Pulkit'i fark eder. Pulkit Devi'ye seslenir. Devi, Pulkit'in kim olduğunu ve adını nereden bildiğini sorar. Pulkit, kocası Pulkit olduğunu söyler. Sai Devi'ye, 10 yıl önce evlendiği kocası Doktor Pulkit Deshpande olduğunu söyler. Devi daha da panikler. Sai Devi'yi sakinleştirir. Devi, Pulkit'in önüne geçer ve evlendiği kişinin o olup olmadığını, Pulkit'in kendisi olup olmadığını sorar. Pulkit evet anlamında başını sallar. Devi, Pulkit'ine benzemediğini söyler. Herkes şok olur. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.